Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. En son bölüm köylüleri toplamıştık. Bu bölüm köylülere yeni evini yapacağız. Evi dediğim trade salonunu yapacağız. Bir önceki bölüm getiremediğimiz bir tane köylü vardı. Onu bu bölüm getireceğiz. İlk önce o köylüyü getirmekle başlayalım. Geçen bölümde köylüler usul sebebiyle bottan kalkıp garip garip hareketler yapıyordu. Evet, herhalde bu kalmıştı. Son olarak başka bir tane yoktu. Gel bakayım sen. Gel gel. Allah. Gel. Hah, adamsın sen ya. Bak geçen bölüm çok şımarmıştın. Evet, adam onayladı. Abi biz bunu neye buradan şey yaptık ki? Sen gel gel. Gel seninle ticaret yapacağız. Hop hop, gitme gitme. Gitme. Kardeşim siz gitmeye niye bu kadar... Gitmeye niye bu kadar meraklısınız? Heh, tamam adamsın ya. Evet, gidiyoruz. Köylü götürmek çok zor iş ya. Bayağı uzun sürüyor. Şöyle yolumuzu yapalım. Burada iron golemlerimiz varmış. Bunları kesebiliriz. Evet, gidiyoruz. Burada son model evimiz var. Evet. Bir tane daha köylü aramıza katılıyor. Şöyle. Yeni arkadaşınız. Tamam, şimdi elimizdeki tüm demirlerle kazma yapıp orayı büyüteceğiz. Gidiyoruz. Aa, koşamıyoruz. Yemek yememiz lazım. Evet. Evet, karnımızı doyurduk. Şimdi gidiyoruz. Hop, seni alayım böyle. Elimizde ne kadar demir var? Bakalım. Hiç yok. Şaşırıldı mı? Hayır. Burada iki tane varmış. Bir tane neyse o şeyi keselim. Iron Golem'i keseceğiz. Ben niye demir balta yapmışım ki?
Evet, şöyle gülümüzü dikelim. Şöyle. Şöyle yeni şeyimizi yapalım. Kazmamızı. Bir tane daha vardı. Bu iki kazmayla birlikte orayı büyüteceğiz. Ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, buraları kazdık. Şimdi çıkıp bunlara meslek vermek için tezgah masalarını yapacağız. Şöyle çıkalım. Ne kadar canı kalmış? 14, 162 birleştirelim. Evet. Envanterimizde yer kaplamasın. Şurada şeker kamışlarımız var. Bunları kıralım. Bunlarla şey yapacağız. Bir sürü kitap yapacağız. Evet, kaç tane çıktı? 35, 36. İyi. Bunları dönüştürelim. Nasıl yapıyorduk? Yok. Hatırlamıyorum ki. Dur. Herhalde çalışma masasından yapabilirim. Ama ondan önce uyuyacağız. Şöyle. Evet, böyleymiş. 36 hiç derimiz var mı? 10 tane derimiz varmış. 10 tane kitap yapabiliriz. 10 tane kitabımız var. Bir uyuyalım. Evet. Şöyle yattım. Yeni bir güne uyandık. Evet, gidiyoruz. İlk önce kitapları bulmakla başlayacağım. Kitaplar çünkü daha önemli. Şöyle şu boş şeyleri alalım. İleride şey yapacağız. Sandık düzeni yapacağız da şimdilik rastgele atıyoruz. Evet, böyle boş eşyalarımızı atalım. Envanterimizde yer kaplamasınlar. 10 kitap. 10 tane kitap, azıcık oduna ihtiyacımız var. Azıcık değil, bayağı bir oduna ihtiyacımız var. Şu okçu masasını alalım, bunu kullanırız ileride. Elimizde hiç odun yok. Şöyle. Bunları çevirelim. Ama onun için odun da lazım. Odun da toplayalım. Şuralardan. Şuraya kalmayalım. Zaten Cyberpunk 2077 suyumuz. Çok güzel akıyor.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hep gidiyoruz zaten. Evet, kendimize bir tane kitaplık yapacağız. Bir tane değil aslında, bir sürü kitaplık yapacağız. 10 tane kitaplık. 10 kitaplıkla da 10 tane kürsü yaparız. Şöyle kaç tane çıkıyor? 3 tane kitaplık alabiliyoruz. Tamam. 3 tane kitaplık şimdilik yeterli. Şöyle 3 tane kürsü. Aa, ama bizim şeye de ihtiyacımız var. Zümrüt'e de ihtiyacımız var. Zümrüt almazsak kitleyemeyiz köylerimizi. O zaman sıkıntı çıkar. Bizim burada satış köylümüz var mı? Evet, ben bunu kitlemişim geçen bölüm. Sen şöyle gel. Evet, köylerimiz sıkışmış. Evet, şu arkadaşımızı buraya koyalım. Gel sen buraya. Şuraya gir. Tamam. Şöyle. Okçu tezgahın nerede senin? Bunu böyle koyayım. Dur şöyle kenara geç. Şöyle koy. La. Tamam, gel lan. Şöyle git. Şuraya koyayım. Sen sonra buradan git. Tamam mı? Şurayı da kapatayım. Oldu. Orada kalan blokları da alayım. Tamam. Artık burası senin yeni mekanın. Burada seninle alışveriş yapacağız. Şöyle kendimize çubuk alalım. Evet. Bize bir stek zümrüt yeterli olacak. Çünkü ilk önce ucuz büyülerden başlayacağımız için şöyle biraz odun kazmamız gerekecek. Baltamız kırıldı. Kaç tane? 2 stek, 2 steğe yakın toplamışız odun. Şöyle çevirelim. Satışa gidiyoruz. Satışta bunlar bayağı bir zümrüt eder. Ama bir sandık lazım bize. Sandık yapalım. Şöyle. Şuraya bir sandık yapalım.
Aşağı iniyoruz. Neyse. Şuraya koyalım. Her şeyimizi bırakalım şöyle. Bir tek odunlar kalsın envanterimizde. Şimdi bunları dönüştürelim. Köylüler çok ses yapıyor. Evet, şöyle bayağı bir. Evet, adamdaki zümrütler bitti. Bir tane daha okçu yapabiliriz aslında. Malzemelerimizi geri alalım. Şöyle. Evet. Şunları bırakalım. Bir de şu zümrüt, şu eşyaları bırakalım. Başka buraya ne bırakabilirim? Ha, şu kitabı bırakayım. Şöyle şunlar envanterde dursun. Gidiyoruz. Şöyle şuranın ağzını bir daha kapatıyorum. Sıkıntı çıkmasın. Arkadaşlar şimdi bize daha çok odun gerekecek de ondan önce şey yapalım. Neydi onun ismi? Tezgah var ya, okçu tezgahı, ondan yapalım. Balta için şey lazım. Demir. Evet. Demir pişirelim 2 dakika. O demir pişene kadar çubuğumuz var mı? Yok. Bir tane odun kasalım. Evet arkadaşlar, şimdi odunumuzu da kastık. Gidiyoruz. Ama bir yere gitmiyoruz aslında. Şöyle şu da pişsin. Ateş boş yere gitmesin. Tamam. Şöyle bir tane demir baltamızı yaptık. Şu etimizi de alalım. Yeriz belki. Bu da böyle kaldı. Şu patatesler de pişsin bari. Başka patatesimiz var mı? Yok burada. Başka patates yok. Evet. Ben birazcık daha odun kassam mı? Kasayım. Arkadaşlar öldük. Evet, bu bizim ilk ölümümüz. Açlıktan öldük. Gariban çalışırken ölüyor be. Ah be. Ama burası da bayağı yüksekmiş ya. Şöyle eşyalarımızı toplayalım. Şöyle yakışıklı zırhımızı tekrar giyelim. Baltamızı elimize alalım. Tamam. Gidiyoruz. Yine.
Arkadaşlar odun kasmaya devam etmeyeceğim şimdilik. Şimdilik şey yapmaya devam edeceğiz. Köylülerle uğraşmaya. Azıcık çakıl bulalım. Burada çakıl zaten doluymuş. Çakıllarımızı alalım. Şöyle buradan çıktı bir tane. Şöyle. Tamam, buradan da çıktı. 3 tane okçu yapsam yeterli olur benim için. Şöyle. Şunu çevirelim. Bu. Ve şuydu herhalde. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Şu. Buranın derinliği iyi mi? Bayağı derin aslında. Her zaman derinliği az mı diye düşünüyorum da. Derinliği fazla. Ciddi fazla. Şöyle. Şurada alalım şeyimizi. Şuraya bir tane merdiven kurmamız lazım. Bakalım ikinci şans okçumuz kimmiş? Şu arkadaş stokları yenilemiş mi? Evet, yenilemiş. Sen ucuza satıyorsun. Yok, satmıyormuş. Bazıları ucuza satıyor. Şöyle şunları geri koyalım. Odunlarımızı alalım. Satış yapacağız bunlarla. Şunu da çevirelim. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, böyle. Heh. Senle ticaretimizi yapalım. Bakalım geliştirebilecek miyiz? Gelişmedi. Gelişmeden şey oldu. Yeni okçumuz. Şöyle koyalım yeni okçumuzu da. Kırık taş lazım. Kırık taşlarımızı alalım. Şöyle önünü kapatıyoruz. Şöyle getir bakayım onu. Aldık mı? Evet, aldık şeyi. Şöyle. Şöyle. Yapamadım. Şurayı kapatayım. Şuradan sana suyu koyacağım. Heh, aferin. Bakalım en sevmedi. Bak seninle anlaşabiliriz. Abi bak şu güzel hem ok hem şeyciden istiyorum. Kardeşim geri çekilir misin? Abi sen benim içimden geçebiliyorsun. Ben senin içinden niye geçemiyorum ya? Ha bak bana ağlama.
Bu son. Bu son şansın. Tamam sen de böyle oldu ya. Lan nasıl böyle oldu? Sana çubuk satacağım ben. Çubuk al bari. Heh tamam. Aa oldu bak. Tamam o zaman sen ticaretimize başlayalım. Lan şöyle. Şöyle. Şöyle taşı koyuyorum. Sana şu suyu şöyle koyayım. Getir o şeyi. Şöyle. Şöyle şuradan suyu koyayım. Tamam. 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 Senin de mekanın oldu. Ben sizin içinize meşale koyayım bir tane. Siz karanlıkta kalmayın şöyle. Şöyle. Allah. Siz burada çalışın. Lan. 57 ne oğlum? Kazıkçı mısın lan sen? Adam bizi dolandırıyor ya. Ha bak bu düşürmüş. Bu kazıklıyor seni, bak döverim ha adam. Kazıkçı pislik seni. O fiyattan inşallah düzelir. Aa bir tane büyücü yapabiliriz. Aha demir. Şuradan demirlerimizi alalım. Bu demirler bize lazım oluyor. Şöyle. Sıradaki şanslı. Senden ne büyüsü çıkar bilmiyorum ama ne çıkarsa çıksın. Güzel bir şey çıksın da ne çıktı umurumda değil. Seni bekle. Şey almayı unutmuşum. Arkadaşlar acaba o köylünün zam yapma nedeni onu suyun içine soktuk ya ondan mı acaba? Kitap bu. Bir de kürsümüzü alıyoruz.
Evet arkadaşlar, ekran kaydı durdu. Kapandı, niye kapandı ben de bilmiyorum. Keskinlik 5. Oo, tamam, seni kilitledim artık. Geç şöyle. Önüne suyunu koyayım. Şurayı kapatayım. Şurayı da taşlayayım. Tamam. İnşallah gündüzdür diyecektim. Geceymiş. Yatalım. Hızlıca yatalım. Ben köyü yok etmeye devam edeceğim. Evet, bir tane daha baltamızı kırdık. Bunları çevirelim. Tekrar satışa gidiyoruz. Evet, senin elindeki mal bitti.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.